Dünyanın yoğurt kralı olan Hamdi Ulukaya kimdir? Bölüm iki. Çoban kelimesinden esinlenerek markasına Chobani ismi veren Hamdi Ulukaya, ürünün aroması nedeniyle Greek yoğurt olarak piyasaya sürdü. İlk siparişini iki bin yedi yılında Long Island'da bir bakkala verdi. Ardından birçok süpermarkete satış yapmaya başladı. Başlangıçta raf parası ödeyecek maddi gücü olmadığı için bazı yerlerde ödemeyi yoğurtla yaptı. Market sahipleri ürün satılmazsa ne olacağını sorduğunda Hamdi Ulukaya'nın cevabı çok netti. Eğer ürünler satılmazsa fabrikaya size veririz. O dönemde reklama ayıracak bir kuruşları dahi yoktu. Bu yüzden Chobani yalnızca sosyal medya üzerinden tanıtıldı. Hatta Chobabile adını verdikleri bir tadım kamyonuyla yüz elli binden fazla yoğurt bedavaya dağıtıldı. Böylece tüketici ile bağ kuruldu. iki bin dokuz yılında Amerika'nın büyük zincir marketlerinden Stop and Shop, ShopRite, B J S ve Costco Chobani ürünlerini raflarına aldı. iki bin sekizde yirmi milyon dolar olan satış hacmi iki bin onda iki yüz elli milyon dolara, iki bin on ikide ise bir milyar dolara ulaşarak